Ada Masalı dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Analiz videomuza geçmeden önce her şeye ve herkese rağmen Poyraz ve Haziran evlensin, dizimiz mutlu sonla bitsin diyenler videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde Poyraz ve Haziran nikahta olan çekişmeden dolayı nikah masasından kalkmak zorunda kalsalar bile Aliye Hanım ve Zeynep'in nikahı sabote etmesi onların evliliğinde bir engel olmayacaktır. Nikah sadece ertelenecek. Haziran ve Poyraz daha sade ve sadece aşklarının gerçekliğini göz önüne koyabilmek için nikah masasına yalnız oturacaklar. Diğer taraftan Poyraz ve Haziran'ın evliliğinden sonra İdil'in hastalık yalanı da ortaya çıkacaktır. Herkes İdil'in nasıl böyle bir şey yaptığını sorgularken tüm ada halkı İdil'i dışlayacaktır. İdil ve Batu ne yaparlarsa yapsınlar Poyraz ve Haziran'ı ayıramadıkları için ortaklıklarına son verecekler. Ama Batu'nun tek sırrını bilen İdil, Batu'nun yaralarını sararken Batu ile birlikte bir yakınlaşma başlayacaktır. İkilimizin aşkı da başlamış olacak. Bakalım yeni bölümle birlikte bizleri daha fazla neler beklemekte. Ada Masalı dizimize destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.